Merhaba değerli öğrenciler. Şimdi sizlerle birinci dönem birinci yazılı örneği çözeceğiz. Hemen şunu belirteyim arkadaşlar. Bu yazılı örneği MEB'in yayınlamış olduğu örnek sorulardan senaryo 1'e karşılık geliyor. Yani temel düzeyde bir yazılı örneği. 1 ve 2'yi birlikte çözelim arkadaşlar. Bu tip soruların farklılığı nedir? Hangi soruda toplama yapılır? Hangi soruda çarpma yapılır? Net olarak anlamış olun. Bu tip soruların sınavlarda geleceğini tahmin ediyorum birçok okulda. Birinci soruda bakın arkadaşlar değişik sayılar verilmiş, bir kitap seçiminden bahsediliyor. Bu nedenle burada toplama yapılacak. Ama şuraya dikkat ederseniz, ikinci soruya dikkat ederseniz 3 farklı seçim var. Bakın bir çorba, bir yemek, bir de tatlı. Öyleyse arkadaşlar bir arada birçok şey oluyorsa ikinci soruda olduğu gibi çarpma kullanılır orada. Şimdi birinci soruyu hemen yapalım arkadaşlar. Bir kitap seçimi olduğu için burada yapılacak olan işlem toplama işlemidir. İkinci soruda ise bir çorba, bir ana yemek ve bir de tatlıdan bahsediliyor. Yani bir arada bir sürü seçim var. Öyleyse burada yapılacak olan çarpma işlemidir. Çarparsanız da 60 bulunur. İsterseniz burada niye çarpma yapılıyor arkadaşlar? Biraz onu izah edeyim. Bir çorba, bir ana yemek, bir de tatlı seçilecek. Bakın ne olabilir? Niye burada çarpma yapılıyor? Mesela seçimin birisi şöyle olabilir. Çorba 1, yemek 1, tatlı 1. Çorba 1, yemek 1, tatlı 2. Şu şekilde bakın. Bir sürü burada ne var? Yol var. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz? Bunların hepsini çarpıyoruz. Üçüncü sorudayız. Arkadaşlar bu tip sorularda çok hata yapılıyor. Bazı öğrenciler soruyu çözerken direkt şöyle yapıyor. Bazıları da bu şekilde yapılıyor. Pekala bunun hangisi doğru? Bu tip soruları çözerken benim size tavsiyem hata yapmamak için olayı çok iyi hayal edin. Yani bu işi sizin yaptığınızı düşünün. Dolayısıyla ne yapacağınızı daha net görürsünüz. Karşı tarafta görüyorsunuz ben 3 tane posta kutusu hazırladım. 4 tane de mektup var. Bunları kutuya atmaya çalışalım, kutulara, posta kutularına. Şimdi arkadaşlar şu birinci mektubu siz nereye atabilirsiniz? Kaç yere atabilirsiniz? Üçüne de atabilirsiniz değil mi? Öyleyse 3'ü yazıyorum. Hala işlem devam ediyor. Çarpı diyorum. İkinci mektubu nereye atabiliriz arkadaşlar? Her üçüne de atabiliriz. Öyle değil mi? Çünkü bir posta kutusuna birden fazla mektup atılabilir. Burada en fazla bir mektup denmiyor. Dolayısıyla 3. Her ikisini attık. Üçüncü mektup için kaç seçenek var? Yine 3 tane. Bunu da attık. En sonuncu mektup için kaç yol var? Yine 3 tane yol var. 3 farklı kutuya atabiliriz. Dolayısıyla buranın sonucu nedir arkadaşlar? 3 üzeri 4'tür, 81. Eğer detaylı düşünmeden çözmeye çalışırsanız bu şekilde hemen hata yapma ihtimaliniz var. Ama biraz olayı şöyle kafanızda canlandırırsanız şu şekilde olacağını rahatlıkla görebilirsiniz.
Dördüncü soruda ne var? Bize 4 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Bu soruluyor. Bu tip sorularda arkadaşlar kaç basamaklı olduğuna, işte rakamların birbirinden farklı olup olmadığına dikkat edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Burada kaç farklı doğal sayısı ifadesini rakamları farklıyla karıştırmayalım. İkisi birbirinden farklı. 4 basamaklı dediği için arkadaşlar şöyle 4 tane çizgi çizelim. Her biri bir basamağı temsil ediyor. Birler, onlar, yüzler ve binler basamağı. Bakalım rakamlar farklı diyor mu? Demiyor. Öyleyse arkadaşlar birler basamağına 6 rakamın 6'sı da gelebilir. Onlar basamağına da yine aynı şekilde hepsi de gelebilir. Yüzler ve binler. Dolayısıyla bunun cevabı 6 üzeri 4'tür. Beşinci soru da benzer bir soru. Bu tip sorularda önce önemli noktaların altını çizelim gençler. 3 basamaklı dediği için altını çiziyorum. Sonra rakamları farklı. Evet, bu da önemli bir kavram. Tek sayı. 3 tane dikkat edeceğimiz husus var. Önce 3 basamaklı dediği için şöyle 3 tane çizgi çiziyorum arkadaşlar. Birler, onlar ve yüzler basamağı. Şimdi tek sayı dediği için arkadaşlar buraya gelebilecek olan rakamlar neler? 1, 3 ve 5. Ve buraya hemen 3'ü yazıyorum. Çarpma olarak kullanacağım birazdan bunu. Birler basamağına ya 1 yazdık, ya 3 yazdık ya da 5 yazdık. Rakamlar farklı dediği için arkadaşlar bunlardan bir tanesinin üzerini çiziyorum. Mesela 3'ü çizdim. Şimdi devam edelim. Hangi basamaktan devam edeceğiz arkadaşlar? Döneceğiz yüzler basamağına çünkü işin içerisinde 0 da var. Yüzler basamağına kaç tane rakam gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane rakamdan birisi gelebilir. Bunlardan birisini mutlaka kullandığımız için silmemiz gerekiyor. Çünkü rakamlar farklıydı. Geriye kaç rakam kaldı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 5 rakam kaldı. Artık 0 onlar basamağında kullanılabilir. Buraya da 5 yazıyoruz. En sonunda da bu üçünü çarptığımızda cevap nedir arkadaşlar? 75'tir. Altıncı soru faktöriyel ile ilgili. Bunların karşılığını tek tek bulacak mıyız arkadaşlar? Hayır, bulmayacağız. Burada yapacağımız iş şu. A faktöriyel sayısı, hatta istersen sayısal bir örnek vereyim. Mesela ben 6 faktöriyeli şöyle yazabilirim. 5 faktöriyel çarpı 6. Niye? 1'den 5'e kadar olan sayıların yerine 5 faktöriyel yazdım. Başka nasıl yazabilirim? 4 faktöriyel, yani 1'den 4'e kadar sayıların yerine 4 faktöriyel yazdım. Sonra 5, sonra 6.
Ya da 6 faktöriyel ben 2 faktöriyel çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 şeklinde yazabilirim. Pekala, bunların hangisini yapacağım? Bu soruya göre değişir. Önce 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyelin karşılığını bulalım. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? 7 faktöriyelin içerisinde zaten 1'den 5'e kadar olduğu için 1'den 5'e kadarın yerine 5 faktöriyel yazıyorum. Çarpı 6 çarpı 7 bölü 5 faktöriyel. Her ikisi ne olur? Çarpma işlemi olduğu için burası sadeleşir. Çarparsak 42. Aynı şekilde 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel de 4 faktöriyel çarpı 5 bölü 4 faktöriyel şeklinde yazılarak sonuçlandırılır. Bunlar sadeleşti. 5. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. İsterseniz bunlar çok küçük sayılar olduğu için normal yapalım. 24 bölü 2 12. Demek ki eğer böyle değerler küçük olursa normal işlem yapılabilir. En son ne yapacağız arkadaşlar? Bunların toplamı soruluyor. 42 artı 5 artı 12, 42, 12, 54, 59. 6 kişinin katıldığı bir sınavda ilk 3 derece kaç farklı şekilde oluşabilir diyor. Birinci, ikinci ve üçüncünün kaç farklı şekilde oluşabileceği soruluyor. 6 kişinin 6'sı da birinci olabilir arkadaşlar. Kesinlikle bir kişi birinci olduysa geriye kaç kişi kaldı? 5 kişi kaldı. Öyleyse ikinci 5 kişiden herhangi birisi olabilir. Sonra geriye kaç kişi kaldı? 4 kişi. O 4 kişiden herhangi biri üçüncü olabilir. Dolayısıyla karşımıza çıkabilecek durumların sayısı buradan nedir? 120 bulunur. Ya da bunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz değil mi? 6'nın üçlüsü diye. O da zaten 6, 5, 4 aynısı. 8. soruda ne yapacağımız net arkadaşlar. Direkt kombinasyon yapılması gerektiği söyleniyor zaten. Böyle bir kombinasyon sorusunu yaparken ne yapacağız arkadaşlar? Özellikleri kullanabiliriz. Mesela burada 6'nın dörtlüsünü yaparken ben 6'nın ikilisini kullanacağım. Çünkü bu ikisi birbirine eşit. Çünkü 6'nın ikilisini çözmek daha kısa sürecek. Neden? Ben şimdi 6'yı ne yapacağım? Burada 2 olduğu için 6'dan başlayarak geriye doğru 2 sayı çarpacağım sadece. 6 ve 6'nın bir eksiği olan 5'i. Ve bölü diyorum. 2'nin faktöriyeli 1 çarpı 2. Bura nedir? 15'tir. Bu 15 ise 6'nın dörtlüsü de 15'tir. Önce burada arkadaşlar A artı B üzeri n'in genel terimini bir yazalım. N'in reelisi A üssü birinci terimin üzerine ikisinin farkını yazacağız. Çarpı ikinci terimi yazacağız ve ikinci terimin üzerine de şuradaki sayı yazacağız. Bu önemli arkadaşlar binom açılımıyla ilgili sorularda.
Baştan dördüncü terim. Baştan dördüncü terim nedir arkadaşlar? 6'nın üçlüsüdür. Niye? Bakın bunu formülle yapmaya çalıştığınızda hata yapabilirsiniz. Her zaman şu mantığı düşünelim. 6'nın sıfırlısıyla başladığımız için 6'nın üçlüsü kaçıncı terim oluyor? Dördüncü bakın. 1, 2, 3, 4. Her zaman 1 eksi. Çünkü biz 6'nın sıfırlısından başlıyoruz saymaya. Yani sıfırı 1 olarak. 1, 2, 3, 4. 1 eksi. 6'nın üçlüsü dedik ve sonra ne yapacağız? Birinci terimimiz x kare. X karenin üzerine neyi yazacağız? Dikkat edin arkadaşlar. İkisinin farkını yazacağız. 6 eksi 3, 3. Çarpı ikinci terim ne burada? Eksi 1. Eksi 1'in üzerine şuradaki sayıyı bakın. R demiştim. 3'ü yazacağız. Zaten ikisinin toplamı her zaman 6 olmalı. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 1, 2, 3'ten 20 idi. Çarpı burası x üzeri 6 çarpı eksi 1'in tek kuvveti eksi 1 ve en son sorunun cevabı eksi 20 x üssü 6'dır. 10. sorudayız. Son sorudayız. Olasılık sorusu. Bir madeni para iki kez arka arkaya atılıyor. Öyleyse tüm durumların sayısını ya da tüm durumların neler olduğunu bir bulalım. Birinci atışta yazı, ikinci atışta yazı olabilir. Birincide yazı, ikincide tura olabilir. Birincide tura, ikincide yazı. Her ikisi de tura olabilir. Tüm durumların sayısı burada 4 tane. Yani paydaya yazacağımız sayı 4. Birinci paranın tura. Bakın birinci paranın tura, ikincinin yazı olması diyor. Bakın sadece şu var. Dolayısıyla bunun sayısı 1 olduğu için olasılığın sonucu 1 bölü 4. İkinci bir yol nasıl olabilir arkadaşlar? Bunu aslında 11. sınıfta göreceksiniz ama isterseniz şimdiden de kullanabiliriz. İkinci yol, birinci paranın tura gelme ihtimali 1 bölü 2. İkinci paranın yazı gelme olasılığı da 1 bölü 2. Bu ikisi birlikte gerçekleştiği için, birlikte yapıldığı için çarpma işlemi yapıyoruz. O da 1 bölü 4'tür. Böylece temel düzeyde 10 tane soru çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Orta düzeydeki senaryo 2 ile eğer bir aksilik olmazsa önümüzdeki günlerde ya da saatlerde çözmeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.